Merhaba değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bundan sonra videoları arttıracağımı söylemiştim. Dün yaptığım videonun ardından yorumlardan seçeceğim hisse senetleriyle beraber hem endeksin hem de o beğendiğimiz veya talep ettiğiniz hisse senedini seçerek videosunu hazırlayacağım demiştim. Dün yorumlara baktığımda Uğur Ay, ben üye değilim, daha yeni takip ediyorum sizi. Allah rızası için bir dakikada olsa imaj makineyi yorumlar mısınız diye yorumda bulunmuş ve bayağı da fazla bulunmuş, 10-15 tane. Demek ki bayağı bir terste kalan dostumuz var burada. O yüzden de bu videonun üzerinde, bu videoyu daha doğrusu imaj makine üzerinde aynı zamanda da tabii ki kısa bir güncel endeks yorumuyla tamamlayacağım. Bundan sonra da arkadaşlar bu yorumun altındaki hisse senetlerini seçerek belki bir iki tane de arttırarak bu tarz videoları devam ettireceğim. Bundan sonra özellikle zor dönemden geçiyoruz. Videoları arttıracağız. Dostlarımızın yanında olacağız. Gördüğünüz gibi 46 bine gidiyoruz. Umarım hızlı bir şekilde 50 bine gideceğiz. Eğer siz de bu aileye üye olmak istiyorsanız abone ol butonundan abone olun arkadaşlar. Üye olmak zorunda değilsiniz ama abone olmak sizlere fayda getirecektir. Evet, şimdi öncelikle yapacağımız yorumlardan önce de şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bir endeksin üzerinden kısaca geçelim. Twitter'da bugün bayağı bir aktiftim ve o yüzden de Twitter adresimizi de takip edin. Broker NK Twitter ve Telegram Broker NK Borsa Analiz. Bu da Telegram grubumuz. Instagram'da Broker NK. Şimdi buralarda aktif olmamın sebebi neydi? Endeksimizle ilgili çok kritik noktalara gelmiş olmamız ve bu endeksin buralardan sağlam bir tepki alması gerektiğine dair inancım. Şimdi 4780 bandı ile ilgili defalarca yorumlarda bulundum. Daha bakın buraya desteğe çekilmemişti. 4780'de maliyet çekeceğim. 3 harika mum almıştık bu trendte. Umarım bir kere daha alırız tarzında. 4780'leri anlıkta kırdırsa da pala bunun altında kapanış yapmadı ve toparlayarak günü 4783 seviyesini kapatmış oldu. Tabii ki çok kritik noktalardayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 5100'leri kırar mıyız, 5136 üzerine kalabilir miyiz dediğimiz dönemler vardı. O zamanlar dirençleri konuşan bir aileydik. Şimdi destekleri konuşuyoruz. Bayağı bir demoralizasyon var. Ekipte işte küfür kıyamet olmuş durumda. Borsaya işte tahtacılara sövüyorlar. Herkes birbirine girmiş durumda. Böyle bir kaos ortamında kimseye hayır ve başarı gelmez arkadaşlar. Ben her zaman söyledim. Durumu kabullenmek zorundayız. Bu durumun üzerinde neler üretebiliriz? Nerelerden tepki kovalayabiliriz? Nasıl aksiyon alabiliriz? Bunları konuşmamız lazım. Karşıdaki zaten bizim rakiplerimiz bunu istiyorlar. Bizdeki bu kaos ortamında, panik ortamında elimizdeki malları almak, yukarıdan bir daha bizlere satmak istiyorlar. Şu an ben bu trend desteği kırılmadığı için memnunum. Bugün bu trend desteğine maliyet yaptığım için de memnunum. Evet, dikkatli olmak zorundasın. Yüklü hareketler yapmayacaksın.
Sığ tahtalar, sert hareketler, sert çekilmeler meydana geliyor. Kardemir'in -5, -6 yaptığı ortamda herkes her şeyi yapabilir. O yüzden sizden tek ricam var arkadaşlar. Aşk yaşamadan kısa vadeli doyumlu hareketler yaparak, eğer çok terse kaldıysanız da sürekli alsat yaparak ve kredili işlemle bunu toparlayacağım diye uğraşmayın. Rica ediyorum, çünkü kredili işlem sizi batırır. Bu tarz satallarda da sürekli sermaye kaybına uğrarsınız eğer iyi bir teknikçi ve temelci değilseniz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Gerçekten tecrübeli insanların bile zorlandığı bir dönemdeyiz. Evet, bugünlerde geçecek. Ben buna inancım tam. Bunu aylardır anlatıyorum. Birkaç ay daha anlatmaya devam edeceğim. Trend olarak 4780 üzerine kalmayı devam etmeliyiz. Hatta yarın bir yeşil muma da ihtiyacımız var arkadaşlar. Eğer yarın yeşil bir mum alırsak en azından 4895 direncine doğru bir toparlama yaparız. Ama eğer bu şekilde trend devam ederse altta bizi bekleyen bir 4700 Fibonacci destek bandı olduğunu da unutmayalım. Bazı arkadaşlar ya böyle bir borsa ortamında teknik konuşuyorsunuz, hala grafik konuşuyorsunuz diyorlar. Benim grafiklerim bana para kazandırıyor arkadaşlar. Yani böyle bir endekste dahi evet zarar ediyoruz. Bazen kol kesiyoruz. Hatta dün yaptığımız işlemle bugün yaptığımız işlem maliyet düşürdüm dedim farkındaysanız. Sürekli pozitife gidemezsin. Lakin son bir haftalık süre zarfında özellikle tepki kovalamak anlamında gayet başarılı analizler yaptık ve güzel paralar da kazandık. Ekibimizde de bunları kazanan arkadaşlarımız var, üyelerimiz arasında. Bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Ben panik ortamında değilim arkadaşlar. En fazla beklerim, kredili işlem açmıyorum. En fazla maliyetlenirim. FK'nın birinin altında FK, PDD'ler 0.50'lere kadar düşmüş. Böyle bir enflasyon ortamında dövizin bu kadar son dönemde primlendiği ortamda borsanın dolar üzerindeki kaybı da ortadadır. Enflasyon fiyatlaması yapılmadı. Borsa bir çöp aracı değildir. Borsa bir yatırım aracıdır. Zamanı geldiğinde de bu değeri görecek. İsteyen istediği gibi tabii ki düşünmekte, yatırım yapıp yapmamakta. İstersen bütün paranı al çık git. Bu BTC'ye yatırım yap, Bitcoin'e gir, istiyorsan DAX'a gir, Nasdaq'a gir. Bana ne? Beni etkilemez. Yani borsada dönen para ne kadar bitmiş durumda olsa da 47 milyar lira para. Yani burada senin paran azaldı, kaybettik, aman bunun derdinde değilim arkadaşlar. Yani ben bunları anlatırken sizin paranız burada kalsın derdinde değilim. Buradan sen çıkarsan veya ben çıkarsam ne olacak? Yani denizde kum tanesi kadar değerimiz var. Yani bu piyasa böyle büyük bir piyasa ki buradan toparladıktan sonra belki 200 milyar liralara kadar da gidecektir bu piyasa hacim açısından, ki beklentim de bu yöndedir. Evet arkadaşlar, endeksle ilgili yorumumuz bu kadardı. Geldim şimdi konumuza. IMAS makine ile ilgili gerçekten sıkıntılı bir dönem var. Bana bunu 3-4 gündür bültende de soruyorlar aslında. Bültende hocam ne yapalım, çok düştü, buradan bir tepki kovalar mıyız, prim yakalar mıyız tarzında ve ben şunu söyledim onlara. Düşen bıçak tutulmaz. Yani düşen bıçağı tutmaya kalktığın anda elini kesersin. Burada Henüz oturmamış, henüz böyle artık aşırı dibin tepki vermek zorunda olduğu, aşırı satım bölgesine girmemiş bir hisse senediyle ilgili böyle alayım buradan %20 kapayım tarzında yapacağın hareketler seni sürekli dibe çeker. Bu 2-2 daha 4 ki bugün de maalesef taban oldu ki ben bunu söylediğimden bu yana 3 tane daha taban oldu arkadaşlar. Ve buradaki maalesef yatırımcılar muhtemelen Uğur Bey de onlardan bir tanesi. İşte dipten alayım, tepki kovalayayım diyen arkadaşlarımız bunlar. Maalesef bazı Telegram gruplarında veya genel gruplarda da bu tarz yönlendirmeler oluyor. İşte tabandan alıyoruz, tavana götürüyoruz tarzında. Onlara da kanmamak lazım. Böyle temel teknik bilgisi olmayan insanlardan rica ediyorum. Kimsenin gazına gelerek yüklü alımlar yapmayın. Özellikle böyle şelale misali düşen hisse senetlerinde. Şimdi ben her hisse senedini yorumlarım. İsterseniz piyasa öncesi olsun, ister YİP yani olsun, yakın izleme pazarı olsun, ister at pazarı dediğim pazar olsun. Her pazarda analiz yaparım. Yeri geldi mi der pazardan paramızı kazanırız. Ama tabii ki riskli pazarlarda yüklü alımları tavsiye etmemekle beraber IMAS makine bunlardan bir tanesi mi? Temel durumunu analiz edeceğiz. Güzel bir video olacak. Bunu kesinlikle beğenmeyi ve yorumlarda da tekrardan başka hisse senetleri, dediğim gibi bunu yoğun bir şekilde yapacağım. Yani sizler de yorumlarda taleplerinizde bulunabilirsiniz. Şimdi IMAS makineye geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir teknik olarak durumuna bakalım. Tabanda 777 bin lotluk bir satış varmış. Hani kaldırılmayacak düzeyde bir lot satışı değil belki ama bir bakıyoruz şimdi şirketimizin durumuna. Sermayesi 231 milyon, 1 milyara yakın bir öz sermayesi var. Kasasında 1 milyar liralık bir varlığı olduğunu varsayın. 212 milyon civarında bir net karı var. Yani güzel, sermayesi kadar bir karlılık elde etmiş şirketimiz. %27 halka arzı var. 62 milyon lotu var piyasada. Aşırı sığ bir tahta değil ama sığ kabul edilebilir. Ki böyle hacimsiz ortamda kesinlikle sığ kabul edilebilir. PDD oranımız 8 arkadaşlar. Olması gereken yani muhasebesel değerinin 8 katı değer görüyor şu an piyasada ve FK'sı 36-37 bandında, yani 1 liralık kazancı için şirketin 37 liralık ödeme talep ediyor yatırımcısından. Yani oranlarımıza baktığımızda bu tarz şelale olmasına rağmen uygun, aşırı ucuz diyebileceğimiz, ucuz diyebileceğimiz bir şirket değildir. Bunu hani genel olarak yorumladığımda hani en azından PDD'si 2 falan olsa, FK'sı 15 olsa kabul edilebilir ama dediğim gibi defter değerinin 8 katı değer görüyor şu anki durumunda. Temel durumu bu şekilde arkadaşlar. Şirketimizin son dönemde gelen özel bir kapı var mı? İşte sipariş kapı atmışlar dün. Muhtemelen bu gazla da insanlara mal kitlediler. Öyle de görünüyor. Sabah atmışlar. Ondan sonra biraz yukarıya gap bölgesine kadar götürmüşlerdir. Aynen bak, hikaye belli yani. Sabah açıyorsun burada 38 lirada kap var zaten. Bahaneyle yukarı gidiyor. Aha kap geldi. Muhtemelen Telegram'da da bunu beslemişlerdir. İMAS makine tavan tavan gidecek. Geri dönüyoruz. Hadi arkadaşlar yüklenin ve vesaire böyle. Onun bahanesiyle gap'i kapattıktan sonra tekrardan tavana çakmışlar. Maalesef böyle oluyor.
Tabii ki şirketin genel itibariyle durumu dediğim gibi kötü müdür? Değil. Zarar etmemiş. Sermayesi kadar karlılığı var. Hani aşırı pahalı da değil ama ucuz, böyle iştah kabartmıyor henüz. Burada söyleyeyim. Peki teknik durum olarak şuna bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şirketimiz Bollinger alt bandına kadar gelmiş durumda ve MA'da 200 günlük ortalama seviyelerine doğru çekiliyor. Burada 29 bandında bir destek seviyesi görüyorum. RSI zaten daha henüz aşırı satım bölgesine de girmemiş durumda. Hacimi son dönemlerde zaten buradan da anlamak lazımmış. Hisseyi hacimlendirip hacimli bir şekilde de çakmışlar. Ve geldiğimizde burada teknik duruma baktığımızda EMA'da da 30-40 seviyelerine kadar gelmesini açıkçası beklerim. Ben bu tahtalarda maliyet düşürmek, alım yapmayı düşünen arkadaşlarımız tabii ki tepki kovalanabilir, alım yapılabilir. Bunları zamanında birçok kez yaptık ve başardık. Ben aşırı satımda böyle 25'lere kadar, 20'lere kadar gelen durumları birçok kez analiz ettim. Bakın Kızılbük Gayrimenkul bunlara her zaman verdiğim bir örnektir. Zamanında buradan da güzel tepki kovalamıştık sizlerle şurada. Gördüğünüz gibi RSI aynı şekilde şelale ve sürekli gapsiz, sürekli yedire yedire düşürdüler hisse senedini ve RSI 17'lere geldikten sonra tepki aldı. Gördüğünüz gibi. O yüzden burada İMAŞ makinanın da şu an RSI açısından biraz daha inebileceğini düşünüyorum. Yani yarın belki evet 200 günlükten anlıkta bir tepki aldırabilirler yine 30-40'lardan. Ufak test etmek istiyorum hocam ya da biraz maliyet düşürmek istiyorum diyenler için mantıksız bir yer değil. Ama böyle tek kalemde bütün paranla yüklü alım yapmak için riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü 200 günlüğün altından da toparlayabilirler arkadaşlar. Hani altta çok böyle bir gap bırakmış bir hisse senedi değil. Bu beni memnun etti. Ama yine de ne olursa olsun dikkatli olun. 30-40 bandı benim gözümde ilk destek kademenizdir. Tepki kovalanması gereken ve maliyet düşürmesi gereken. Altı düştükçe de ufak ufak alımlarla tepki kovalayabilirsiniz. Neticede dönecektir arkadaşlar öyle ya da böyle. Ama tabii ki 70 liralarda alan arkadaşlarımız için bu birazcık vade alacak, zaman alacak. O yüzden de sağlam yerlerde maliyet çekerek en azından 30-35 bandına kadar maliyetlerinizi çekmeniz lazım. Evet arkadaşlar, yaptığımız yorum kapsamlı, temel analiz, finansal oranlar, aynı zamanda teknik durumu analiz ettik. Endeksimizin güncel durumunu analiz ettik. Sizler de yorumlarda taleplerinizde bulunun. Bunları da teker teker okuyup böyle çok böyle iştahlı talep eden arkadaşlar, Uğur Bey gibi iştahlı bir şekilde talep eden arkadaşlarımızın analizlerini yapmaya devam edeceğim. Belki bundan sonra İMAŞ'ın yanına bir tane daha, yani İMAŞ gibi iki tane kağıda da bakabilirim taleplere göre. Sizler de kanalımızı takip edin ve videoları paylaşın. İMAŞ'ın gruplarında paylaşabilirsiniz bu videoyu. Aynı zamanda da beğenmeyi de unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.